Evet, Selimiye Vakıflar Müzesi'nde öğrencilerin canlandırması diyor. Hemen eğitimci olarak tabii dikkat ettiğimiz. Şöyle hemen okuyalım. Osmanlı eğitim sisteminde Darül Kurralara Sıbyan Mektebi mezunları arasından öğrenci alınırdı. Selimiye Darül Kurrası'nın 10 odasında birer öğrenci kalırdı. İçinde bulunduğunuz odada bunlardan biridir. Burada kalan öğrenciler muid denilen öğretmen yardımcılarının denetim ve rehberliğinde odalarında ders çalışırlardı. Dersler sık tekrar ve karşılıklı tartışmalar şeklinde sürdürülürdü. Öğrenciler ders dışındaki zamanlarda günlük işleriyle uğraşır, ebru, hüsnü hat gibi sanat dallarıyla meşgul olurlardı. Hepsinin eğitim masrafları Sultan II. Selim Vakfı tarafından karşılanırdı. Özel ihtiyaçları için de öğrenci başına günlük 2 akçe harçlık verilirdi diyor. Hemen bize eğitim sistemi hakkında bilgi veriyor. Güzel bir sistemmiş bence Osmanlı eğitim sistemi diyor. Selimiye Vakfı'nı gezmeye devam ediyoruz. Selimiye Camii'nin bahçesinde bir vakıf. Her odası ayrı ayrı eserlerle dolu. Şöyle geçiyorum. Şurada Selimiye Vakfı. Canlandırma dershane diyor. Hemen buraya geçiyorum. Şöyle burada dershane şeklinde canlandırma yapılmış. Şurada hemen size kısa bir bilgi vereceğim. Darül Kurralar Osmanlı eğitim sisteminde Kur'an-ı Kerim'i kural ve usulüne uygun olarak okuma eğitiminin verildiği, din adamı yetiştiren ihtisas medreseleriydi. Buralarda genelde Muhammed İbnül Cezeri'nin Mukaddime ve Fethül Vahid ile Ebu Muhammed Şatibi'nin Kaside-i Lamiye adlı kitapları okutulurdu. İçinde bulunduğunuz bu büyük oda Selimiye Darül Kurra Medresesi'nin dersliğidir. Öğrenciler burada odalarında öğrendiklerini müderris denen öğretmenlerine aktarır. Öğretmen de onları dinleyerek yanlışlarını düzeltirdi. Haftada 4 gün öğlene kadar 5 ders yapılırdı. Ders geçme sistemi uygulanır. Derslerinin tamamını başarıyla geçenler hafız unvanı alarak mezun olurlardı. Kendilerine icazetname denilen diploma verilirdi diyor. Evet, burası da dershane. Evet, vakıfları da gezdik. Şimdi caminin için tekrar gezeceğiz. Benim gözümle geziyoruz.